Merhaba arkadaşlar.
Hayır, kafa atacaksın.
Ya ne kafa?
Kafanı kullan. Hadi yapabilirsin.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 7 saniye challenge yapıyoruz. Bunu çok eskiden yapmıştım. En eskiden beri beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Evet, bunu yaparken çocuktum.
7 saniye boyunca bize twerk yap. Başlıyoruz.
Beni aç aç. Beni aç aç.
Tamam.
Evet, o video biraz garip. Ama bu versiyonda farklı bir şey yapacağız. Bu versiyonda amcam var ve sıra sıra 7 saniye challenge yapacağız. Olayımız şu. Birbirimize 7 saniye boyunca ne istersek yaptırabiliriz, sıra sıra olacak. Mesela ilk tur benim. Başlıyorum, hazır mısın?
Ne yaptıracaksın ne bileyim ben.
7 saniye içinde bu camı yala. Hazır mısın? 7 saniyeni başlatıyorum. 3, 2, 1, başla. <laughs> Evet, bir kural daha var.
He.
Birbirimizin... Tamam, bitti, 7 saniye bitti. Sevindin herhalde.
Söylesene.
Yalıyorsun durmadan. <laughs> 7 saniye say içinden ana. 7 saniye boyunca ne istersek yaptırabiliyoruz birbirimize. Diğerinin yaptırdığı şeyi yaptırmak yok, hadi. Bütün gün 7 saniye challenge. Sıra sende.
Yaladım yeri yala.
Hayır, aynı şeyi yaptırmak yok dedim. <laughs> Evet, bütün gün boyunca bu challenge'ı yapacağız. Yani bir gün boyunca birlikteyiz. Hadi 7 saniye challenge. Görev ver.
7 saniyede 7 saniye.
Görev ver hadi. Hadi görev ver. Hadi.
Bekle lan dur.
<laughs>
7 saniyede inek gibi şu otlardan ye. Çabuk çabuk. Çabuk eğil eğil ye.
İnek gibi nasıl yiyeceğim?
Otur otur. Ye. Al.
Ama otlara zararlı bir şey değil mi bu?
Hayır hayır yok.
Say.
1
Say. Ya çok kötü.
Ye.
Ama ben inek diyorum ki. Aa, çok çirkin. Ama ben onu ödeteceğim. Devam. 7 saniye. Evet, aklıma bir şey geldi. Arabanın üstüne çık. Arabanın üstünde 7 saniye durmaya çalışacağım. Oradan değil, oradan değil. Yat böyle, sanki çayıra yatmış bir ayı gibi. Öyle kal. 7 saniye dayanacaksın. Sıkı dur.
Ha?
Sıkı dur. Sıkı dur. 1, 2, 3, 4.
Lan salak mısın? İrem.
Bas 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 bas.
Ya 7 saniye. Öf. Geri zekalı mısın oğlum?
Hadi hadi hadi.
Lan. Enes, Enes. Enes 7 saniye geçti mi saymıyorum bu oyunu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam dur. Bir anda dur. Bir anda dur. İyi misin?
Sen niye fren öyle basıyorsun?
Ya bu dedi.
Arabanın üstüne çık dedin. Arabanın üstünde araba gidek dedin mi?
Dedim. Arabanın üstüne durmaya çalışacağım dedim 7 saniye.
Vallahi boku yedik daha videonun başında ha.
Evet çak.
Çakmıyorum yok.
Sıra sende.
Hayır yok.
Sıra sende. Her şeye varım. Bir gel.
Aklıma bir şey geldi. Poponu yani götünü pardon pencereden dışarı çıkar.
Tamam, yapıyorum.
Ama
Ya ben popomu nasıl çıkarabilirim ki? Düşme ihtimalim çok yok ama.
Tamam hadi yap yap yap.
Atmasın abi, dikkat et.
Çıktı mı? Ha, açılıyor. Lan taksici falan geliyor. Yanlış anlayacak.
Yavaş geçtiler ha. Yavaş geçtiler. Bayağı bakarak geçtiler.
Hazır mısın?
<laughs>
Ama bakıyor millet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bakmayın lan bu.
20 lira. 10 lira. Popo seyretmek 10 lira.
Yani güzel, yaratıcıydı, tebrik ettim. Popomdan mutlu bir insanım.
Çıkardın yani. İşte tam mutlu ettin insanları işte.
Evet, şimdi güzel bir şey geliyor. Hazır mısın?
Vallahi hiç güzel şeyler gelmiyor. Sana güzel geliyor ha ne?
Tamam. Şöyle yapacaksın bak, kafanı pencereden çıkaracaksın, bu tarafa doğru bakacaksın ve ağzını açacaksın böyle. Ben de seni besleyeceğim. Hadi.
Vallahi çok güzel bir şeye benzemiyor ama.
Ama İrem'in hızlı gitmesi lazım. Hadi amca geç.
La oğlum adam ağzındakini mi verdi?
Hayır, ben ağzımdakini vermeyecektim.
Ayıp sana ya. Hayır ya petten ben de pet şişede dökeceğim zannettim.
Tamam ama zaten 7 saniye olmadı. Devam hadi. <laughs> Hazır mısın? Aç ağzını.
1, 2. Şerefsiz oğlum sen. Ağzımı buran. Bura ağzım mı benim ha? Ya başka bir şey yok ya.
Ağzını çok açmadım, ben de ıskaladım.
Asit.
Iskaladım ama gerçekten ıskaladım.
Mal daha bu yaşta ıskalarsan.
<laughs>
Güzel fikir geldi aklıma. Enes 7 saniye arabaların önünde dans et.
7 saniye başladı. Dur, klasik Fortnite. 1, 2, 3. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? E beni almadan gittiler. Neyse, önemli değil. Bu klasik, hadi gidelim. Ya bunlar zor bir şeyler değil. Bunlar kolay yani. Ne olacak ki, dans etmişim. Bak burada mendiller var, tamam mı? Burada da su var. Git bunu duran arabalara sat.
Bu. Çüş. Ya Allah'a seversen bunları sen önceden düşündün geldin mi ya?
Al hadi. Al hadi al. Al hadi al.
Allah Allah.
<laughs> Bakalım 7 saniyede satabilecek misin? Amca sana. Çek çek çek.
Hangi kanal abi? He? Gel. 1 TL. Lan demek ki var ya bu işte iyi para var ha. Akşam buradayım ben.
Ver parayı ver.
Ya lan ben sattım oğlum.
Parayı ver ya. Ana.
Vallahi iyi para var.
Ne oldu, nasıl sattın bir andasın?
Vallahi adam ilk daha böyle satışı yaptım. Adam dedi ki taksici soğuk mu dedi, ılık dedim. Ya dedi niye birkaç tane daha getirmedin? Lan ne bileyim bu kadar bereketli satılacak hemen yani. Ben bu işi yapacağım arkadaş.
<laughs>
Şimdi ben de Enes'e bir şey yaptıracağım. 7 saniyede.
Ne yapıyorsun ya? 7 saniyede şişeyle su dökeceğim herhalde.
Dur. Dur. 7 saniyede burayı açacaksın tamam mı? Bu espri de ya.
<laughs> Güzel espriydi, iyi yakaladın.
Bak.
Ya niye içime su döküyorum ki?
Hoşuma gidiyor.
Hoşuna gidiyorsa hoşuma gider. Dur bakmayın oraya.
Hayır ya.
Ne şeyimi mi göstereyim?
Şeyini göstertmen lazım.
Nasıl dolaşacağım ben ıslak boxer'la?
Beni ilgilendirmez.
Sen görürsün, sen kaşınmaya başladın.
Oğlum ne yapıyorsun? Hepsini açıyorsun ya.
<laughs> Ben şey düşünüyorum, acaba değdirmeden nasıl kurtulabilirim?
Şuradan şöyle dökeceksin ya. Aç. Değdirmeden yok, yapma.
Hadi 3, 2, 1.
2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam çok döktüm.
Hayır bak hoş gözükmüyor ki, sanki altıma işemiş gibi hissediyorum.
Bizim de zaten amacımız oydu zaten Enes, yani sen böyle ıslatma. Kime anlatacağız su döküldü diye?
Yani ya bunlar basit ve komik olmayan espriler.
Bence komik.
Altıma işesem ne olur ki?
Bence çok komik arkadaşlar. Bakayım hele. Oo, daha yeni şem.
He çok komik he.
<laughs>
Çok komik. Bak ne istiyorum biliyor musun? Gel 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 gel.
Ha ne?
Ya hazırdayken gel. Otur şuraya. 7 saniye en aşağı kadar kayacaksın buradan.
Çüş, en aşağı kadar niye kayıyor?
Hadi. 7 saniye kayacaksın. Hazırsan başlıyorum. Başla. 1, 2, 3 başla. Kay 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 kay.
Ağzına sıç.
Allah eliyle de elledi. Allah. Kay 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 kay.
Enes yeter.
Ay ay. Gitti. Hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Götünü sileceğim.
Temas yok.
Yapma.
Hop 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 temas yok. Bir döne bakabilir miyiz bir? Ya, sildiğinden emin olmak istiyorum.
Yani arkadaş o tüpü nerede biriktirdin sen ya?
<laughs> Şurası şuradan gitti işte. Sarı sarı çıkmış bir de. Orayı ıslak mendille silelim mi gene de? Tamam yani amcam poposuyla iyice sildi ama gene de ben de bir üstünden geçtim. Biri elini değdirir falan. Ama sen iyi sildin.
Evet.
Ama aslında senin popon benim tükürüğümden daha pis.
Allah çocuğum ben sana ne diyeyim? Geç, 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 geç banyoya geç, geç. Allah.
Niye dövüyorsun ya gerçekten? Sert vurdu ya. <laughs> Annem orada çişme yapmama kızıyor ama bu da niye sert vuruyorsun ya?
Bir de kendimi. Tamam. Oğlum basma, basma, basma buralara, basma Allah belanı.
Sıra sende.
Ha bu benim 7 saniye değildi.
Hayır neydi? Yaptırdın işte.
Bu muydu 7 saniye?
Dövdün. 7 saniyelik şey yaptı.
Yok.
Skate yaptı. Anneymiş de ben eve gelmişim de beni dövüyormuş gibi ama sert vurdu. Şimdi sıra bende gel. Oo bak aklıma süper bir şey geldi gel. Ayakkabını çıkar şu karşıya ileriye fırlat.
Salak başka ayakkabı yok.
Tamam alırız sonra sana.
Lan nerede alacağım?
Hadi.
Oğlum manyak mısın?
Hadi.
Oğlum başka ayakkabı yok, ayakkabı yok lan.
Hadi. Hadi ıslatırken iyiydi.
Tut.
Hadi. <laughs> Hadi başlatıyoruz. 7 saniyen var. 3 2 1 başladı.
Of.
1 2 3 4 fırlat 5 6 <laughs> Gitti. Nereye gitti? Nereye bir yere gitti?
Ya böyle gezilir mi ya? Salak mısın sen oğlum ya?
<laughs> Ya şimdi tekini kullan.
Ne olacak ha?
Yani bir tanesine kadar yarı fiyatına düştü.
Git al aynısından al. Al aynısından.
Nasıl alayım 7 saniyede? Ha sıra sende, istediğini yaptın. Ya bu ne ya? Tam böyle buradan kalmışım gibi gözüküyor yani. Hiç kurtarabilecek açı da yok. Full gitmiş ya. Kuruyana kadar bekleyeceğim şimdi.
Şimdi 7 saniye köpek kulübesine gireceksin. Köpek gibi havlayacaksın.
İyi bir şey yok ki bunda.
Ya geç. Koş. Koş.
Ya niye vuruyorsun?
Koş. Gir. Gir.
Ya giremem, çok küçük. İçi pis bunun, belki ne öldüğü belli değil bunun içinde.
Hadi gir. Gir gir. Gir hadi gir. Bir.
Yılan mılan vardır. Ya yılan çıkabilir, şuna bak. Ya giremiyorum, giremiyorum.
Hadi. Hadi oğlum yapabilirsin. Hadi oğlum.
Ya böyle giremem.
Hadi gir.
Omuzlarım sığmıyor. Her yer salyangoz, bunun içi salyangoz dolu bak.
Hayır. Bir şey olmaz.
7 nesil salyangoz var burada. Bir sürü salyangozlar var. Bak şu salyangoz mesela.
Bir.
Ya giremiyorum.
Gir. Gir ha bak girdim bile. Gir. Gir havla.
Hav hav. Hav hav hav.
Acıktın mı oğlum?
Hav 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 hav.
Acıktın mı?
Hav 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 hav.
Tamam gel. Gel hadi çık hadi.
Hav hav hav. Ya dokunma anda. 7 saniye oldu. Ah.
Salyangoz var, dur dur.
Ya bak dizime ne oldu ya? Gel gel buldum. Bak Allah'ın işine bak, burada havuz varmış. Dur derinliğine kadarmış bakayım. Oo, güzel güzel. Gel gel gel. Gel gel.
Bir videomuzun sonuna daha geldik.
<laughs> Hayır gel gel.
Böyle videolar daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bitti bitti.
Gel ya gel ya. Muhteşem bir challenge anlatıyorum. Turf tahtanı alıp burada kayacaksın. 7 saniye. Hadi bakalım.
Sen salak mısın? Nasıl kayılacak oğlum buraya? Baksana.
Kayacaksın.
Pis içine bak içine.
Ya güzel işte, ne güzel su. Hadi 7 saniye başladı be, köpek kulübesine girdim. Al tahtanı. Al tahtanı atla. Şöyle atlayacaksın işte şöyle. Hadi başlatıyorum. Tahtanın yerini iyi ayarla. Ortaya koy taht.
Tamam sen çık.
Dik atma, dik atma, yanlamasına koy. Ha. Atla şimdi, yakala. Yakala. Atla üstüne. Evet atla. Hadi 7 saniye üstünde duracaksın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 başardın. Gel merdivenden çık. Hayır buradan çıkamazsın. Şuradan çık. Ya tükürme. Hayır atma ya. Hayır 7 saniye dışında bir şey yok. Hop hop hop, temas yok. Temas yok. Aa salyangoz kurtarmış. Bak bak suyun içinden salyangoz bulmuş. Nasıl buldun bunu?
Senin 7 saniye için biz oraya atlamadık. O salyangozu gördüm, onu kurtarmak için atladım ben.
Salyangozu kurtaran bir kahraman. O burada. Gitti. Sanki bir Batman'miş gibi kayboldu.
Ayakkabının tekini gördünüz mü? <laughs> Kahraman geri geldi.
Kahraman Batman'likten unuttu ayakkabıyı.
Evet, ayakkabınızın teki kalmış.
Evet sıra sende.
Tamam gel.
E şimdi havuza mavuza attım. O tarz şeyler yapmak istemiyorum ben ya. Ama aklına gelmez onun kötü şeyleri. İyi bir adam. Kahraman ya.
Şurayı alır mısın Yiğit?
Ne bu?
Köpek tarağı köpek. 7 saniye içinde ben seni tarayacağım.
Hayır ya. <laughs> Hayır hayır ya.
Ben ya.
Vallahi bitti.
Hayır yok.
Kelenelirim ya.
Halime bak hele, şunun halime bak hele bak.
Bir bakayım ya.
Hayır evde gidince bakarsın.
Bir bakayım içine.
Yok bak bakarsan.
Ya vallahi kenelenirim.
Vallahi kenarı yok.
Tamam hazırım.
Hayır yok. Aç vücudunu yaparım ben onu.
Hayır. <laughs> Tarayabilirsin. Hayır ya vallahi saçım yapma ya.
Tüm deliklerini yaptım mı? Yaptım. Ayakkabım tekini attın, havuza girdim. Tükmüklü şeyde kaydım.
Bak ben senin yeğeninim. O kadar yıldır babamın kardeşsin. Yani baba yarısı, yani amcamsın. Bana böyle bir şey yapmak istiyor musun?
Evet.
Hayır hayır. Dokunduğun an başlatırım.
Tamam.
1, 2, 3 4, 5, 7, 8.
Al, al içindekileri al. Al içindekileri al. İrem gel buraya İrem.
Kocaman bir şey var burada.
Al onu.
Allah'ım ay Enes yürüyor, bu yürüyor.
Hayır alsın. Yalan söylüyor. İnanmadım ki hiç iyi oyunculuk yapamadım. Yani bir şey olmamıştır. Köpekleri severim. Benim de köpeğim vardı. Tüyleri kafama değiyordu. Bir şey olmaz yani. Aklıma güzel bir şey geldi. Sen öyle yaparsan ben de seni pisletirim. Hadi seni gömelim. <laughs> Şu ortayı yap. Şuraya yat yap. Tamam. İlk toprağa attığım anda başlar. 7 saniyeye gömeceğim seni, gel. Hazır mısın? Gömüyorum seni. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. <laughs> Yani canlı canlı gömülmek bu olsa gerek. Ona deneyim olarak yaşatmak istedim. Nasıldı?
Oğlum var ya, ben sana bir şey demiyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Bir şey olmaz ya, doğa anayla buluşma gibi düşün.
Ha.
Evet sıra sende, ne yapacaksın? Hadi yapsana bana. Ne yapacaksın bana?
Gel 7 saniye yüzünü sileceğim.
Hayır ya. Sen yapma.
Gel.
Hayır. Hayır. Yapma.
Gel gel.
Hayır. Hayır. İstemiyorum ya, o çorapla suya girdi.
Bekle 7 saniye. Elini indir.
Ama mikroplu su o. Mikroplu içinde, suyun içinde ne kadar çok mikrop ürüyor biliyor musun sen?
Aa. Benden de mikrop değildir yani. Bak, değdikten sonra saymaya başla, tamam mı?
Tamam.
Gözünü kapat.
İrem, İrem bana bir şey söyle İrem, kurtar beni.
Ben ölüyorum şu an.
İstersen senin yerine İrem'e yapabilirim yani.
İzlerken kusmak üzereyim.
İrem'e yap benim İrem'e.
Gel.
Hayır ya, hayır, hayır, hayır.
Senin yerine istersen ben yapabilirim.
Ne?
Yani sürebilirim yani.
Ben süreceğim ya, ben süreceğim.
Bırak, bırak Enes, hayır yok.
Ben süreceğim. Ver bana ver. Bana ver, hayır 7 saniye benim challenge'ım.
Yok, saymıyorum. Saymıyorum.
<laughs> Tamam tamam.
Ben saymıyorum, yok.
Tamam gel sür.
Saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Havlu yok mu havlu?
Al havlu. Havlu.
Çok kaşındı. Hiç mikroplu bir şey ağzına sürdürmedim. Bak bir şey yapacağım, içecek misin, dökecek misin? Artık sınırlar yok.
Ben tahmin ediyorum. Öyle bir şey mi?
<laughs> Hadi geç, geç, geç.
Ağzına sıçtı sen köpek. Öyle bir şey yapma.
Bekle, burada bekle, geliyorum. Bekle, bekle.
Tepki alır iğrenç.
Şimdi buradan doldurmayacağım ama öyle hissettireceğim. Sadece tuvalette. Bunu iç.
Ben yok. Ben yok, dök dedim ben bırak.
Bunu iç 7 saniye.
Hayır yok.
7 saniye içeceğim bunu.
Enes.
Ağzını aç böyle bekle. Hadi.
Eğer bak, eğer aklından geçerse seni ömür billah affetmem.
Hadi, hadi.
Ömür billah affetmem.
Hadi, hadi.
Hastalık kaparım.
Hadi.
Yemin ediyorum hastalık kaparım.
Hadi. Aç, aç, tam aç, tam aç.
Ve birkaç bile ben de anlattım. <laughs>
Ben bir şey demiyorum oğlum sana.
İnşallah hastalık kapmazsın ha.
Ha video bitti mi?
Hayır.
Şimdi ben sana oradan neler yapacağım?
Hayır, hayır, hayır. Tamam tamam, gerçeği söyleyelim. Şuradan doğru. Ama belki. <laughs> Söyleyemeyiz.
Yemin et Yiğit.
Asla bilemeyeceksin. İyice iğrençleştik ya, iyice iğrençleştik.
Evet.
Biraz normal dönebilir miyiz? Bak sıra sende. Barış sağlanması için güzel bir şey yaptır lütfen. Ben sana tuvalet suyunu içirmedim. Sıra sende bak, güzel bir şey yapalım hadi. Bak şimdi dışarı çıkacağız. Salak şey hala kurumadı. Üşemiş gibi duruyor ya.
Senin yaptığın salak şeyler ne ya?
İnsanların içine çıkacağım, insanların içine çıkacağım bu halde ya.
Sus ya. Hala o tuvalet suyu mu normal su mu bilmiyorum vallahi.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Ha bilemezsin acaba ha.
Bilemezsin acaba tuvalet mi değil mi? Düşünsene tuvaletten su içiyorsun.
Daha seni yeğenlikten atarım.
Bakmazlar inşallah yani, çok belli olmuyor bence. Çok belli oluyor mu ya? Senin yüzünden bana bakıyorlar ya. Yok bu su ya, su. Buradaki su. Su döktü bana.
Sıra bende.
Lütfen iğrenç bir şey olmasın ya.
Hayır yok. Evet şimdi sıra bende. Bugün çok güzel bir şey yaptıracağım. Serdar Alp kardeşimize geçmiş olsun mesajı atacağım.
Mesaj yollattırıyor. <laughs> 7 saniyelik.
Şey ya şey.
Serdar Alp, seni öpüyorum kocaman. Kendine çok iyi bak. Seni seviyorum ve geçmiş olsun çok. Umarım bir gün görüşürüz. Bay bay. 7 saniye yolladım tam bak. <laughs> Hakkını boşa kullandı. Normalde yollardım ki isteseydim. Acı bir biber var mı? Çok acı.
Çok acı biber var.
Muhteşem acı bir şey var mı?
Zehir gibi.
Hayır ya.
Getirsene ondan.
Hemen getir.
Ondan getir. Hazır mısın?
Yok hazır değil. Su içeceğim aklıma geliyor.
Ne?
Sen biliyorsun.
Tuvalet suyu içtin mi?
İçtim içmedim.
Bilemezsin içtin mi içmedin mi?
Ya burada bir iddia varmış galiba, öyle söylediler.
Evet. Evet. Acı mı?
Acı değil ya.
Acı olması lazım.
Ya sen mal mısın oğlum? Sen manyak mısın?
Hiç acı değil.
Ama konuşurken kötü oldu.
Acı değil, acı değil.
Bak amca, istediğim şey şu biberden yiyeceksin 7 saniye içinde, bir de şu ayranı içeceksin. Bu da seni serinletsin diye. Hazır mısın?
Hadi o.
İç bunda 2, 3, 4, 5, 6, iç iç biraz daha iç. 6, 6, 6, 6, 7. Tamam, süre bitti. Normal ayran iç. O da normal değildi. Onun içine de biber koyduk. Bak. <laughs> Ne oldu?
Yiyemem oğlum burada.
Ne oldu? <laughs> İyi misin?
Oo.
Göster, dilini göster. Güzel, tamam, ben sıramı saldım. Şimdi Instagram'a yapıyorum özel. Hazır mısın? Amca 7 saniyen var. Bunun hepsini iç. Hadi. Hadi 1. Hadi başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nasılsın? Nasılsın? <laughs> Bu acı da evet arkadaşlar. Acı var bunun içinde. Nasıl hissediyorsun? Bize, izleyenlere bir şeyler söyle. 7 saniye challenge. Yakında YouTube kanalımızda. <laughs> Salam.
Bir şey olmaz be, yaklaş. Görsel efekt o.
Yüzüm yanıyor be!
Ne çıkacak içinden?
Civciv çıkacak kuş.
Sen yeme ya.
Bir de acı yedirdin ama eline sağlık. Sıra bende. Enes bana acı biber falan yedirdi. Ben gene insaflıyım. Ah.
Ne? Yemek yiyorum ya.
Ben de yiyeceğim. Hayır yok ya.
Üflüyorum.
Dur ya, yapma. Sen bana böyle yaptıydın ya, hatırladın mı?
He. Amca gel bir şey deneyeceğiz.
Hadi ya.
Yiyorum ya, bilmiyorum, ben karabiber hiç yemiyorum ama kötü bir şey herhalde yedirdiğine göre. 7 saniye değil mi?
Yok biberden. Evet.
3, 2, 1. Evet acıydı ama geçti. Gözüne geldi mi?
Ha, bok geçti. Hayır geldi, bekle.
Evet evet dedi mi? Hayır öyle değil, öyle değil. Temizleyecek güzel kadınlar çağır. Şimdi seni birazcık psikolojik olarak yoralım. Yolun karşısına geçeceksin. Duyuru yapacağım, herkes beni dinlesin diyeceksin. Gül'ü çok seviyorum deyip teşekkürler deyip geri geleceksin. Hadi. Hadi.
Gel, gel sen de benim yanıma gel.
Hadi.
Gel yanıma gel.
Hadi. Yolun ortasında yap hadi.
Arkadaşlar bir dakika beni dinleyin.
Bir dakika dur.
Gül'ü çok seviyorum.
Dur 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 dur.
Dur, olmadı olmadı.
Olmadı ya.
Arkadaşlar bir dakika. Ben Gül'ü çok seviyorum.
Hayır ya, biraz daha uzat. Hayır biraz uzat, bu ne ya?
Ya yeter ya.
Gül bile duymadı ya sevgili.
Ya duydular ya. Rezil etme beni ya.
Kimse duymadı ya.
Arkadaşlar bir dakika. Ben Gül'ü çok seviyorum. Herkes duysun.
Ne oldu?
<laughs> Asansör yaşlılar için, benim için yani.
Niye ya?
Ha bak bu merdivenler de gençler için yapmışlar. Ben 7'ye sayana kadar sen ikinci katta olacaksın.
Ya ne alakası var? Gereksiz gereksiz şeyler ya. Hadi başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Gereksiz yordu ya, gereksiz yemini. O kadar saçmaydı ki yani. Boşa kullandı hakkını. Ama ben daha zekice şeyler yapacağım, o gelsin şimdi. Hızlı çıkınca yoruldum.
Çıktı mı lan? Yemin et.
Yalan, hile, her zaman.
Çıktım 7 saniyede.
Hile ya.
Nasıl çıkmış olabilir?
7 saniye sürmemişti.
Senin için süper bir fikrim var ama ondan önce şunu tekrar hatırlatayım. 10 milyon aboneye özel küçük bir Instagram'da çekiliş yapıyorduk ve toplamda 3 tane iPhone XS Max hediye ediyorum. Siz de katılmak istiyorsanız Enes Batur Instagram hesabını takip edip son fotoğrafı beğenip 3 arkadaşınızı yorumlara etiketleyin. Belki size çıkar, 3 tane var yani, çıkma olasılığı yüksek. Denemeyince çıkar.
Denemekte fayda var yani.
Tamam sen onu boş ver şimdi. Mutlu oldum bir telefonu görünce ama şimdi sana tek bir hareket yapmanı istiyorum. 7 saniye boyunca şu hareketi yapacaksın bak.
7 saniye boyunca bu hareketi yapacaksın. Hadi hızlı hızlı.
Ya amaç ne?
İleri böyle çok sert. Ya boş ver sen yap dediğimi, kafa at öne.
Amacı ne?
Çok hızlı ama. At. Aynen. Bir daha. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı.
Tamam bitti.
3 4 5 6 7. <laughs>
Ya bu ne ya?
Bir şey değil ya, pasta.
Abi.
Burnunda var. <laughs> Ye ya, ne olacak pastayı?
Yiyorum ya nimet.
Ye ya, ye diye verdim, öyle iğrenç şeyleri dokundurtmuyorum en azından yüzüne.
Belki de çok amacına ulaşamadın yani. Yaşma sırası olurdu.
Hadi sıra sende, 7 saniyen var. Hadi bakalım MC, ne yaptırabileceksin bana?
Sıra bende. 7 saniye içinde sana kek aldım.
Hayır ya, hayır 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 ya, onun şey değdi, burnuna girdi o.
Hayır, israf edilmez.
Edilmez de şey ama sen ye işte.
Al. Hayır ben yemiyorum.
<laughs> Hayır yapma yapma, çok iğrenç. Vallahi istemiyorum ya, istemiyorum.
Hayır.
1.
Hayır. Bak tam sihir çıktığı yer.
İyi, hayır ya, bak böyle bir şey yapıyorsun, bunu fena ederim. 1 2 3.
Manyak mısın oğlum? Aç.
Al.
Ye. Ye, yut yut.
Öyle çıkıyor.
Burun da temizlenmiş ya.
<laughs> Tamam, şunu yapmanı istiyorum, reddedemezsin çünkü ben ne diyorsan yaptım. Telefonunu çıkarıp buradan atacaksın.
<laughs> Yok yok. Yok hayır yok saymıyorum. Yok.
2 3 4.
Yok ben sana dedim mi? Enes. Abo. Ya hayır ya. Ya yok ya.
Hadi 5 6.
Ben sen bir şeyine zarar verdim mi?
Bak sana hem de şans veriyorum. Aşağıya İrem'i koyuyorum. Tutabilirse kurtulur. Tutamazsa kırılır. Hadi getirem. Evet, hazır mısın? Uzat elini.
Dur dur bir dakika dur.
Uzat elini.
Ben sana böyle bir şey yaptırdım mı?
Hayır bir şey yapmıyorum.
Ben sana böyle bir şey yaptırdım mı?
Sayıyorum. Süre sayıyorum. 1. 7. saniyede atman lazım.
Ay imkanı yok. Ay kafama atma.
Panik yapma.
1. Hayır hile yaptı. Ben at demeden attı.
Ama bu sefer haklı adam.
Ya saçma ya. Ya yok oğlum ya hile yapma ya.
Bu sefer haklı.
Ver şimdi sende sıra.
<laughs> Hayır ya. Aynısını yaptıramazsın.
Tamam yok ben de farklı bir yerden attım.
Hayır hayır.
Teşekkür ederim.
Kendimle gurur duyuyorum. <laughs> Ay ben çok iyiyim.
Niye tutuyorsun ya?
Tamam.
Sen de cani bir şey.
Tam sıra sende.
Ver telefon.
Hayır ya, telefonu ne yapacaksın? Veriyorum al.
Git arkada havuz var.
1 2 3
Havuz var, havuz var.
Hayır dur ben sayıyorum ben.
4 5 6 7.
Ben sayıyorum. Sen niye sayıyorsun? Saymıyorum ki.
Telefonu verdim. Hayır bitti, süre bitti, süre bitti. Hayır bitti.
Sen pis hile yapıyorsun.
Tek kelime söylemedim. Telefonunu ver dedi. Bitti, verdim işte.
Ama bak hayır.
<laughs> Atsaydın ne yapıyorsun?
Telefonunu at dedi, sen attın. Telefonunu ver dedi, verdi.
Ya hile yapmayın bak. Burada hep söylüyorum, yemin ediyorum hepsine hile yap.
Vallahi.
Bak şimdi senden bir rol yapmanı istiyorum. Oyunculuk yapacaksın böyle. Çıldıran bir adamın oyunculuğunu yap. Aa diye bağır. Aç böyle kollarını. Ağzını aç böyle açabildiğin kadar. Böyle ölen bir adamsın. Böyle haykırıyorsun dünyaya karşı. Daha çok.
Özgürlük, özgürlük, özgürlük.
Yüksel. Yüksel. Yüksel.
Şerefsiz misin ya? Ya ne yaptın?
Çıldırıyordun ya, ben de sana orada gaz verdim.
En sevdiğim tişört ya, bak ya.
Bir parça da ben yırtabilir miyim?
Git lan defol.
<laughs> Evet, bence videoyu bitirelim çok zararlı çıkmadan. Zaten iğrençleştik, çirkinleştik.
He aynen.
Sıra sende ama kendi sıranda bitir işte.
Ha. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik.
<laughs>
Like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. İşte.
<laughs> Güzel kapattı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenin. Çekilişe katılın. Umarım iPhone XS Max size çıkar. Ne zaman bitiyor çekiliş? 8 gün sonra falan bitiyor ama bu videoyu izlediğinizde 2-3 günün kalmış olabilir çekilişin. 10 gün yapmıştık. Siz girin hemen Instagram'a katılın. Kendinize iyi bakın. Bir daha videolarda görüşmek üzere. Yanında çıkan videoya tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz.
Uğraşıyorsunuz.
Tamam, 7 saniye son. Ayaklarının üstünde dur.
Bende sıra.
Cümle ayaklarının üstünde dur yalnız. Durdum zaten.
<laughs> Ya.
<laughs> Bakayım önüne.
Ne hale soktun ya? Sütyenim yok.
<laughs>